Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre maalesef Muğla'nın Datça ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.1 açıklanır. Depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Muğla, Datça, Yazıköy'e 18 kilometre, Cumali'ye 19,5 kilometre, Yakaköy'e 21 kilometre, Sindi'ye 21,5 kilometre, Mesudiye'ye 23 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Muğla'ya, Datça'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef Muğla'da depremler ardı arkası kesilmeden devam etmekte. Bundan dolayı depremlerden alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterirken sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya dikkat edelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.